Papa'nın Musul'u, Orta Doğu'yu ziyareti, Irak'ı ziyareti var. Bu ilginç. Yani Papa e, Sistani'nin davetlisi olarak, Sistani Irak merkezli e, önemli bir Şii din adamı. E, Şii dünyasında şöyle bir şey var. Hmm, Necef ekolü ve Kum ekolü diye iki ekol var. Aslında Şiiliğin merkezi Irak'tır, yani Necef'tir. E, Şiiliğin çıkış noktası da orasıdır. E, kıyaslama yapmak gerekirse şöyle, asıl e, Şiilik, geleneksel Şiilik Irak merkezlidir ama Necef merkezlidir. İran İslam devriminden sonra İran, Irak merkezli, Irak ulemasına dayalı olan bu Lübnan ve Irak Şiiliği aldı ve Kum'a taşıdı. Yani İran'a taşıdı. İran'ı adeta siyasal Şiiliğin merkezi haline getirdi. Siyasal İslam'ın ve siyasal Şiiliğin. Dolayısıyla bütün dünyadaki Şiileri domine etme, kendi kontrolüne alma yöntemini tercih etti. Bunda çok da başarılı oldu. İşte bugün Yemen'den, Irak'tan, Lübnan'dan, Afganistan'a kadar bütün dünyadaki Şiiler üzerinde İran'ın çok ciddi bir yaptırımı var. Ve Kasım Süleymani gibi, devrim muhafızları orduları gibi böyle bütün Şiileri e, harekete geçirecek, aktive edecek bir sürü projeler de içinde. Bu yönüyle Papa'nın e, Irak'a ziyareti, Necef'i ziyareti, Sistani gibi sembolik bir Şii din adamının, gelenekselci, yani İran'la açı yapan bir din adamı bu. Siyasal Şii değil, siyasal İslamcı e, değil, daha geleneksel e, Şiiliği temsil eden bunun daveti üzerine Irak'a gitmesi önemli diye düşünüyorum. Hangi açılardan önemli? Bir, Irak gibi e, Batı tarafından işgaller sonucu tahrip edilmiş, iç savaş yaşamış, e, yerle bir edilmiş bir ülkeye Papa'nın ziyaret etmesi anlamlı diye düşünüyorum. Şiilerle temas kurması açısından e, önemli diye düşünüyorum. Bir başka önemli noktası da e, siyasal Şiiliği te- temsil eden İran'a karşı daha geleneksel, yani bizdeki tarikat tasavvuf ekolleri gibi düşünün. Gerçi A K P onlar da tamamen siyasallaştırdı da Türkiye'de. Yani nasıl siyasal İslamcılar var, milli görüşten gelen, Erbakan ekolünden gelen kanallar bunlar. Devleti ele geçirme, gücü ele geçirme merkezli siyasal İslamcıdır. Bunun Sünni ve Şii versiyonları var. Tarikatlar da ibadet, zikir, kalp hayatı ona odaklanır. Şiilikte de bu ayrım var. Necef Şiiliği daha çok Şiili bir ibadet, Hazreti Ali sevgisi, Ehl-i Beyt sevgisi üzerine e, bina etmiş siyasal hedeflerden uzak bir Şiilik iken İran ve Hümeyni bu Şiiliği aldı, aynen siyasal İslamcılar gibi e, politize etti, bir güce evirdi ve onun üzerinden aynen A K P'nin bütün tarikatları, cemaatleri kontrol etmesine benzer İran'da dünyadaki bütün Şiiliği kontrol etme, kendilerine biat etme iddiasıyla ortaya çıktı. Bu yönüyle de Papa'nın İran'la değil de geleneksel Şiiliği temsil eden e, ve gerçek Şiiliğin merkezinde olan Irak'ta Sistani gibi bir zatı ziyaret etmesini ben e, önemli olduğunu düşünüyorum.